Video çok kaliteli olacak bu arada. İçinden hangisini istiyorsanız onu seçin. on iki on üç tane metot söyleyeceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar Gelecek Toprakta kanalından selamun aleyküm. Çok yoğun, aynı zamanda çok yorgun olabilirim ama sizlerin problemleri benim problemimdir. Şimdi e, salyangozla ilgili birçok soru geliyor. Biz de bunun araştırmasını yaptık. E, bu videoyu da bir an önce yayınlamamız gerekiyordu. Bahçeye de gidemedik. Bugün ev ortamında ama e, görseller yine inşallah geçecek. Şimdi salyangozlar biliyorsunuz bitkilerimize, ektiğimiz, biçtiğimiz bitkilerimize çok zarar veriyor. Yalnız e, bunları bertaraf edebilmenin en kolay yolu kimyasal. Ama biz düşünceli insanlar buna girmiyoruz. Kesinlikle böyle bir şey yok. Bu doğal mücadelesi varsa buna başvurmak zorundayız. Boynumuzun borcu bu. Hemen geçiyorum. İlk olarak e, en ilkel salyangozları toplayıp bahçemizden en azından bir yirmi metre uzağa bırakmak. Gelmeleri uzun sürecek. Bu ilk ama yo zor. Yani birçok salyangoz olabilir. Bunu taşımak zor olacaktır. İkincisi arkadaşlar e, sebzelerimizin etrafına veya bahçemizin etrafına böyle bir sınır çizebilirsek taştan, böyle çakıllardan, çakıl, taş veya ağaç kabuğundan bu salyangozların birazcık daha hassasiyet olduğu için hayvanların ilerlemesi zorlaşacak. Belki de orayı terk edecekler. Bu bir caydırıcı yöntem ikinci olarak. Şimdi üçüncü yöntem çok daha bana makul ve mantıklı geldi. Bunu yapabiliriz. Ee, salyangozlar bildiğiniz üzere gece beslenen hayvanlar ve ıslak zeminleri çok seviyorlar. Şimdi biz gece eğer akşama doğru sulama yaparsak ki bu hayvanların da gece beslendiğini göz önüne alırsak sabaha kadar bizim orada güzel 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 yiyeceklerini yiyeceklerdir, konuşlanacaklardır. Orayı bir ev belleyeceklerdir. Bunun için gündüz sulama yapması yapmamız bu hayvanları caydırma noktasında e, önemli. Yani kuru zeminde ilerlemeleri zor ve e, zor olduğu için zaten dolayısıyla bahçemize gelmeleri de zaman almış olacak arkadaşlar. Şimdi dördüncü metot şu. Eğer yine ektiğimiz mazuralar olur, ektiğimiz karıklar olur veyahut yapabiliyorsak bahçemizin etrafına veya salyangozların geldiği yöne bakır alaşımlı, bakır tel olur, bakır e, bantlar olur. Bu şekilde bir bakırdan e, bir set ya da bir sınır çizebilirsek e, salyangozlar bakıra temas ettikleri anda onların o dokunga, dokungaçları bir elektrik salgılıyor ve bu elektrikten o hayvanlar rahatsız oluyorlar ve caydırıcı oluyor. Aniden başka yere dönme ihtimalleri var. Bu da çok güzel, mantıklı yapılabilir. Beşincisi de biraz şimdi hem fayda hem zarar gibi oluyor. Şimdi bu kuşları çekebilmek. Yani bahçemizde eğer kuş popülasyonu olursa bu kuşlar e, gelip bunları yiyeceklerdir. Yalnız bu kuşlar geldikleri zaman bitkilerimize de zarar verebilirler. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Yani bu şu demek oluyor. Doğal popülasyonu o kadar rahatsız etmişiz ki bu hayvanlar çoğalmış. Aslında kuşlar bunu yiyeceklerdi.
Altıncı yine bir benzer bir şey. Tavuklar. Tavuklar hem salyangozları tüketirler, yerler. Aynı zamanda da salyangoz ve haşerelerin yumurtalarını arkadaşlar deşinerek yerler. Yani büyümelerini, çoğalma, çoğalmalarını engellemiş olurlar. Bu da çok önemli, çok faydalı, çok güzel. Aynı zamanda e, tavuklar da yine bitkilerimize zarar verebilirler. Bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Eğer toplayabilirsek hayvanların önüne salyangozları atabiliriz. Şimdi yedincisi de çok makul ve güzel bana göre. Yumurta kabuğu arkadaşlar. Yumurta kabuğunu bitkilerimizin etrafına, kök diplerine veya bahçemize sınır. Sınıra gerek yok burada. Neden? Yumurta kabuğundaki kalsiyumu alabilmemiz için, bitkilerimizin onu tüketebilmesi için, yani yaparsak eğer bitkilerimize kalsiyum ihtiyacını karşılamış olacaklar. Bitkilerimizin diplerine, yani salyangozların daha çok tükettiği bitkilerimizin diplerine e, yumurta kabuklarını kırıp böyle koyarsak hem yumurta kabuğunda ilerlemeleri çok zor olacak ve ilerlemeleri zor olduğu için vücutları yanacak. Caydırıcı bir diğer metot da buydu. Şimdi sekizincisi de çok güzel. Sekizincisi de kahve telvesi arkadaşlar. İçtiğimiz, tükettiğimiz kahve telvesini yine bitkilerimizin dibine dökebiliriz. Bunun kokusunu hiç sevmiyorlar. Bundan direkt bunu gördükleri zaman direkt vazgeçiyorlar arkadaşlar. Başka bir alternatif bitkiye yöneliyorlar. Başka bir e, karınlarını doyurmak için başka bir şeye yönelme ihtimalleri çok yüksek. Kahve telvesi aynı zamanda da bunun içinde bulundurduğu işte fosfordan vesaire vitaminlerden de bitkimiz faydalanmış olacak. Şimdi bir de e, salyangoz savar diyelim. Bir buna doğal bir çözüm sprey var arkadaşlar. Bu sprey de e, sarımsak suyu veya kahve telvesi suyuyla oluşturuluyor. Bunu bitkilerimize veya geldiği yoluna, bitkilerimizin etrafına olur, bahçemizin etrafına olur. Dökmemiz, sıkmamız öneriliyor. Bu da onları vazgeçiriyor bak. Sarımsak suyu ve kahve telvesi bu kokuyu hiç sevmiyorlar. Bu bence içinden en can alıcı olan marul ekmek. Ama marulu bir tuzak olarak kullanmak. Yani nasıl? Bahçemizin uzağına, yani bu hayvanların bir şekilde beslenmeleri lazım. Onları böyle durduramayız yani. Onlar da karınlarını doyuracak. Açlık bir yerden sonra ne yapacak? Ölmemek için artık sarımsak suyunda, kahve telvesinde geçerler, bir şeyler yaparlar. Ama marul ekersek marulu tüketmeyi çok seviyorlar arkadaşlar. Bahçemizin uzak bir tarafına marul ekersek veya marul atarsak bu hayvanlar marulu yemeye gelecekler. Orada lokalize olacaklar, çoğalacaklar. Bunları bizim toplama olasılığımız çok daha kolay olacak. Toplayıp bahçemizin uzağına, yirmi metre, otuz metre uzağına veya başka bir tarafa atmamızı özellikle ben tavsiye ediyorum. Öldürmeyin, yok etmeyin arkadaşlar. Onları toplayın, uzaklaştırın. Bahçenize zarar veriyorlarsa.
Şimdi on birincisi de çok şahane. on birinci öneri de şu, yine bunlar konsantre, yoğun kokulara hiç dayanamıyorlar ya. Lavanta, adaçayı, nane, maydanoz gibi bitkilerin kokuları da salgıladıkları kokuları hiç sevmiyorlar. Bunları aldıkları yerden terk ediyorlar arkadaşlar. Bu kokuları terk ediyorlar. Bu yüzden şunu yapabiliriz. Lavantanın zaten biliyorsunuz bitkilere ve haşerelere karşı itici bir gücü var. Bahçemizin etrafına lavanta dikebiliyorsanız lavanta, yoksa nane, yine diktiğiniz lokasyonlara nane, maydanoz, e, ada çayı, bunları dikebilirsiniz. Bu e, kokulu bitkileri de salyangozları uzaklaştıracaklardır. Son olarak çok mantıklı, çok güzel bir fikir daha var. Ya bunlar fikir derken denenmiş yani. Bu salyangozun bir yapısı var, sevdiği şeyler var. Bu da marul gibi bir tuzak. Nasıl? Narenciye arkadaşlar. Limon işte, e, ondan sonra portakal, greyfurt gibi bunların kabukları veya içiyle beraber yaz aylarında bulmamız biraz zor ama limonu bulabiliriz. Bunlarla yine böyle yediğimiz evde artanların kabuklarından içinden ayırıp böyle bir e, bölgeye koyarsak bu hayvanlar da işte gece yine gelecekler, oraya doluşacaklar. Onu arkadaşlar bunları sobeliyoruz. Yine alıp uzak bir yere bırakın. Gelecek Topraktan'ın tavsiyesi, bizim acizane tavsiyemiz arkadaşlar, bize zarar veriyor diye doğal sistemdeki Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu hayvanlara zarar vermeyelim. Kimyasal mücadele en son mücadele olsun ve bunları öldürmek, ortadan kaldırmak en son çare. Artık bıçak kemiğe dayansın yani. Onları götürün uzak bir yere koyun. Mesela ben köstebeği yakaladığım zaman götürüyorum uzak bir yere koyuyorum. Öldür öldür öldür. Bu, bu dünya bir tek bizim için yaratılmadı ki. Biraz hassasiyetimiz olması gerekiyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok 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 dikkat edin. Görüşmek üzere.